Bu hafta biraz okudum, çok yazdım ve artık dinlenmek istiyorum. Hesap Kitap Podcast'e hoş geldiniz. OliverBantle'ın yazdığı Kofi veya Bağışlama Sanatı kitabından bahsedeceğim bugün. Can Sanat Yayınları'ndan çıkmış bu kitabı ben 2019 tarihli 3. baskısından okudum. Ve çeviren de Saliha Nazlı Kaya'ydı. Çok güzel bir kitaptı. Yani kısa aslında, yani 112 sayfa sadece. Bir çocuk kitabı gibi aslında aynı zamanda. Ama bilmiyorum, bence çok net, çok öz. O kadar güzel anlatmış ki yazar. Çok çok beğendim ben bu kitabı. Gerçekten ihtiyacım varmış gibi de hissettim. Çünkü ben de çok hızlı parlayan, böyle hemen öfkelenen insanım. O yüzden böyle içinde uygulayabileceğim de öneriler, bir anlamda egzersizler olduğu için çok faydalı buldum bu kitabı. Ve neredeyse her yerinden birer alıntı yapmak zorunda kaldım yani. Ve o açıdan da şu bakımdan rahatım. Bunların hepsini okuduğumda zaten doğru düzgün bir özet de yapmış olacağım size. Bütün kitabı anlatmış olacağım neredeyse. O yüzden başka pek bir şey anlatmama gerek yok diye şu an daha fazla hazırlık yapmadan yine bir sabah kalktım geldim buraya. Hemen başlayalım. Kofi bir gergedan. Sadece o bilgiyi vereyim şimdi. İlerledikçe belki birkaç bilgi kırıntısı daha vermem gerekebilir. Ve Antroz da onun çocukluktan beri yaşadığı arkadaşı. Onunla bir gün kavga etmek zorunda kalıyorlar. Yola çıkacaklarında kim önde olacağına dair anlaşmazlığa düşüyorlar. Ve o günden beri de araları bozuk. İkisinin de farklı bölgeleri oluyor. Kendilerine daha doğrusu yeni bölgeler tanımlıyorlar. Ve artık yetişkinliğe geçme evresi yani bir anlamda. Çocuklukları beraber oynadıkları dönem bittiği için. Neyse, dediğim gibi ilk alıntıyla hemen başlayayım. Ne kazanan vardı ne de kaybeden. Yüzleri yara bere içindeydi. Kofi karnından ağır yaralanmıştı. Kanaması vardı. Rakibi omzundan. Hayvanlar yorgun argın yere serilmiş, kin dolu gözlerini birbirlerine dikmişlerdi. O günden beri karşılıklı tek sözcük etmediler. İkisi de yüksek dağın eteklerine yerleşmişti. Kofi yeni yurdunda kendini pek iyi hissetmiyordu. Bir şeylerin eksikliğini duymaktaydı. Ama ne olduğunu bilemiyordu. Umarım ömrüm boyunca burada kalmam diye düşünürdü sık sık. Elbette kendine yeni bir bölge araması söz konusu bile değildi. Böylesi bir zaferi Antros'a hibe edemezdi. O palavracı çekip gitmemi bekliyor zaten diye düşünüyor böyle aralarda. Kofi'nin düşüncelerini de okuyabiliyoruz. İtalik harflerle yazılmış. Onları belki biraz farklı bir tonda okumak gerekir. Bilmiyorum, onu da becerebileceğim her seferinde. Ve Kofi'nin de bu ormandan haberleri aldığı bir öküz balıkçılı var. Bir kuş biniyor sırtına ve buradaki o parazitleri yiyor. O sırada da haberleri veriyor ama tabii bu biraz palavracı. Bire bin katarak, abartarak anlatıyor. Ve bu iki gergedanı da zaten birbirine düşürmeye çalışıyor ki ona bir malzeme çıksın. Diğer hayvanlara anlatabileceği. Ama Kofi tabii her duyduğunda inanıyor. Çok kolay kandırılıyor. Ancak bu öküz balıkçılının başına bir olay geliyor. Orayı aldım mı? Emin değilim. Aldım zannediyorum ama bakalım okuyalım görelim.
Kofi kandırıldığının farkında değildi. Onu parazitlerinden kurtaran öküz balıkçıların niyeti ertesi gün bir olay sahnelemekti. İki gergedan tam yolun daraldığı noktada tekrar karşılaşacak, o kavga yeniden yaşanacak, harika bir kıyım olacaktı. Kendi ise bir kez daha çok özel haberler yapmış olmakla övünebilecekti. Kavganın ardından kazananla söyleşi düşünüyordu. Zirvede ilk olarak ne yapacaksınız? Ve kaybedenle? Kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Sonra maymunların, çitaların ve fillerin çatışmayı nasıl değerlendirdiklerini anlatacak. Ertesi günse yenilenin yaralarının ne kadar yavaş ve ızdıraplı iyileştiği hakkında yürek parçalayıcı bir röportaj planlıyordu. Evet, bir gazeteci gibi baktığında ne kadar öyle. Olayın olması aslında onlar için de bir iş kapısı. Sadece basit bir kavga değil yani gördüğünüz gibi. Bunun yenilen tarafı var, yenen tarafı var. Dediği gibi kazananla yapacağı söyleşi. Kimin kazandığı önemli değil. Bunlar savaşsınlar, dövüşsünler. Kazanana da soracak aynı şeyleri. Kaybedene de diğer hayvanların görüşleri. Yani bir yalan habere inandırıyor burada Kofi'yi. Andros'un dağın zirvesine çıkacağını. O da Andros'un çocukluk hayaliymiş bir zamanlar. Ama tabii ki bizim Kofi'mizin de bir çocukluk hayali var. Onu da dedesini görüp hatırlıyor. Dedesi birden böyle karşısına çıkıyor. Burada Kofi Andros'u biraz böyle tuzağa düşürmek, daha doğrusu kaçırmamak için geceden yolculuğa çıkmayı planlıyor. Sabahtan çıkıp orada hem acele etmesi gerekecek hem belki ya o geceden çıktıysa yola diye yakalayamayabilir. Zaten sabaha kadar da uyuyamayacak, aklında hep o olduğu için. Bunu ben de yaparım bazen bazı işlere böyle geceden halletmek, sabaha kalmasın. Çünkü yani ne kadar uyuyacağını bilemiyorsun gece yattığında. Bazen alarm bile kursan kaçırabilirsin. Bu da çok iyi anladım Kofi'yi. Benzer değişik bir olayı ben de zaten yaşamıştım. Geceden yapmak zorunda kalmıştım bazı şeyleri. Ama bu yolda işte dedesine rastlıyor, Meru'ya. Onun dedesi olduğunu da çok tanımıyor aslında ama hiç görmemiş daha önce. Zaten onun da ne kadar gerçek bir karakter olduğu biraz tartışılır sanki o. Ona bir yol göstermek için gelmiş bir karakter yani burada bir bilge. O da burada Kofi'nin hayallerini soruyor. Montrose evet dağın zirvesine çıkmak istiyordu ama sen ne yapmak istiyorsun? Kofi'nin de bir deniz tutkusu varmış çocukluğunda. Ama unutmuş gitmiş yani onu. Burada da geçmişte kaldı diyerek başlıyor anlatmaya. Çoktan geçmişte kaldı zaten, dedi Kofi. Ne geçmişte kaldı? Deniz kokusu bir çocukluk arzusuydu. Çoktan gömüldü. Gömüldüğü yerden çıkar tekrar. Kofi anlaşılmadığını düşünüyordu. Artık çok geç. Hayatım eskiden hayal ettiğimden çok farklı gelişti. Çoğunlukla böyle olur, diye yanıtladı Meru kısaca. Çoğu zaman sorun hayallerdedir. Meru burada da ilk başta çok üstüne gitmiyor Kofi'nin ve sadece bir seçenek sunuyor. Diyor ki yarın işte sabah karar ver. İstersen beraber denize gidebiliriz. Ve şöyle devam ediyor. Kofi soruyor burada bu soruyu.
Niye geleyim ki zaten? Meru durdu. Ciddiyetle bakıyordu. Demek hayatından hoşnutsun. Kofi yutkundu. Soru yarasını deşmişti. Uzun süredir hiç hoşnut değildi. Yaşamın günlük rutininden bıkmış usanmıştı. Hayır, diye yanıtladı usulca. Biliyordum. Ama buradan öylece çekip gidemem. Niye? Kofi'nin hazırda yanıtı yoktu. Beyni tıkır tıkır işliyordu. Eskiden boğucu yaşamlarını öylece sürdürüp duranların biri olmayı asla istemezdi. Durağan, güvenli, hayal kırıklığına uğramış ve sıkılmış. Gerçekten de böyle mi oldu? Zaman zaman onu avutan gizliden gizliye bir umut vardı en azından. Bir gün her şey daha iyi olacaktı. Ne zaman onu bilmiyordu işte. Şimdi sırra kadem basarsam Antros zafer kazanmış olur. Gergedanlar gezmek için yaratılmamış işte, diye homurdandı Kofi. Kim diyor bunu? Herkes. Çok etkileyici, diye dalga geçti Meru. Hayatın en büyük arzusundan söz ediyoruz ve sen herkesin ne dediğine göre hareket etmeye kalkıyorsun. Evet, burası şu son cümle özellikle. Hayatımızın en büyük arzusunu bulduk ve ondan sonra bile milletin ne dediğini, el alemin ne diyeceğini düşünüyoruz. Bu gerçekten çok çarpıcı. Çok çok büyük bir hata. Burada gerçi bir de şanslıyız bence. En azından o en büyük arzuyu biliyoruz yani, Kofi farkında. Bunu bilmeyenler için de, bunu bulamayanlar için de bir olağanüstü bir sorusu var burada Meru'nun. Bu soruyu içtenlikle cevaplarsan bunu öğrenirsin diyor. Neymiş peki bu olağanüstü soru? Düşün, bir sonraki dolunayda öleceksin. Öncesinde mutlaka yapmak istediğin şey nedir? Kofi şaşırmıştı. Böyle bir şey beklemiyordu. Ne yapmam gerek? Bir an için yakında öleceğini düşün, diye tekrar söylüyor orada Meru. Yani o içinizde kalan aslında son arzu, son istek, mutlaka yapmak istediğiniz, hep ertelediğiniz, bir gün her şey düzeldiğinde yapacağım diye kendinizi kandırdığınız şey. Dünyayı gezmek olabilir, denizler olabilir, yazmak olabilir. Ne bileyim, o kadar çok şey olabilir ki. Resim yapmaktır mesela kimileri için. Bunu yaparken kendinizi akışta hissettiğiniz, kendinizi kaybettiğiniz. Bunu anlatan çok güzel film vardı, neydi? Soul. Onunla ilgili de daha önce konuşmuş olmam lazım. Ve yola çıktıklarında da Meru diyor ki bugün hayatının en önemli günü. Ama o gün de böyle ya pek bir şey olmuyor. Kofi çok hep böyle heyecanlı bekliyor ne olacak acaba diye. Ve öbür gün bakın aralarında nasıl bir diyalog geçiyor. Ertesi sabah Meru yine güneşe teslim etmişti kendini. En iyisi hiçbir şey söylememek diye düşündü Kofi. Sanki hiçbir şey olmamış gibi lezzetli otları yiyordu. İyi hazırlanmış olmak daima hayırlı bir iştir, dedi Meru. Kendisi aranıyor. Her şeyi doğru anladığımdan emin olmak için sadece. Büyük babanın bir günlük bir hesap hatası yaptığını fark ettin yani. Dün en önemli gün dündü. Bugün bugün, diye yanıtladı Meru.
Yarınsa yine öyle olacak. Çıkıverdi Kofi'nin ağzından. Yarın en önemli gün yarın. Aynen. Çabuk öğreniyorsun. Kofi çiğnemeyi bıraktı. O zaman her gün yaşamdaki en önemli gün oluyor, öyle mi? Diye sordu alay ederek. Böyle de bakılabilir. Ama bugün beni yalnızca bugün ilgilendiriyor. Ve yarın üzerine hiç düşünmüyorsun bile. Ne kadar mümkün, ne kadar yapılabilir bilmiyorum ama evet, en önemli gün bugün, şu an. Ama ötesi yok. Geçmiş, geçti. Geleceği de bilemiyoruz. Ne yapacaksak şu an yapacağız. Doğada pazartesi yok. Steve Jobs da her gün son günün gibi mi yaşa diyordu. Öyle bir şeyler. Bir de bu soğuk havalarda şu satırları okumak da biraz bilmiyorum iyi mi gelir. Hava aşırı sıcaktı. Uzun süre yürüdükten sonra adam akıllı bir öğle uykusu çektiler. Budala kurbağalar ne alemde peki? Diye mızıldandı Kofi tekrar uyandıklarında. Onlar senin öğretmenin. Onlar bana ne öğretebilir ki? Onlar sana bu dünyada neleri değiştiremeyeceğini anımsatıyor. Yani çoğu şeyi. Hı? Onlara sessiz olmalarını emret bakalım. Rüzgara nasıl esmesi gerektiğini öğütlediğinde olabileceğin kadar başarılı olabilirsin ancak. Söz geçiremediğimiz, bizden bağımsız bir şekilde ilerleyip bizi rahatsız eden şeyler. Bunlar bize dünyadaki değiştiremeyeceğimiz şeyleri anımsatmalı belki de. Böyle düşünürsen hiçbir şeye kızamazsın gerçekten. Ama işte o değiştiremeyeceğin konusu. Burada mesela sessiz ol da mı demeyeceğiz kurbağalara? Onların doğası yani o bıraklamak da o da seni rahatsız etmemesi gerekiyor. Bu arada kitabın ortalarında fark ediyoruz ki Meru yolu bilmiyor. Daha doğrusu o yönlendirmiyor tamamen. Kofi'ye bırakıyor bu rehberlik işini. Kofi nereden giderse oradan devam ediyorlar. Bunu öğrenene kadar aslında çok güzel yol alıyorlar. Ama bunu öğrendiğinde Kofi hemen afallıyor tabii. Ne yapacağız? Nasıl, ben de yolu bilmiyorum ki. Nereye gideceğim? Ve telaşlanıyor. Şöyle bir şey soruyor. Yolumuzu şaşırmamızı istemiyorum. Bakarsın bir de geriye yürümüşüz. Bir parça geriye hareket edildiğinde bazen sadece ilerlenir. Diyor burada da. Bu cümle de benim hoşuma gitmişti. Ya kitap başlı başına bir özlü söz. Güzel cevaplar kitabı gibi bir şey. Hani o uzun atlamacılar da önce geriye doğru gelir. Ondan sonra yaparlar ya sıçrayışını. Bazen ilerlemek için de biraz geriye gitmek gerekiyor. Ama bazen geriye gitmek bile ilerleme sayılabilir. Yanlış yönde ilerliyorsan özellikle. Ve burada yavaş yavaş artık içini döküyor. Kızgınlıklarını. Meru da bahsediyor. Ben de eskiden böyle çok öfkelenirdim, sinirlenirdim diye. Ama çözümü bulduğundan. Ben de hemen aldım tabii ki o çözümü. Lazım olur çünkü bize de. Maalesef bize de lazım.
Ancak oraya ulaşmadan kısa süre önce geçti kızgınlığım. Nasıl? Önemli bir keşifte bulunmuştum. Her anı bir seraba benzer. Çölde olduğu gibi mi? Diye sordu Kofi şaşkınlıkla. Evet, çölde olduğu gibi. Her sanrı çok uzakta bir şeyi sanki çok yakındaymış gibi gösterir sana. Bellekse geçmiş dönemden görüntüleri. Düşüncelerimde elbette ki artık yetişkin olduğumu ve annemin artık beni incitemeyeceğini biliyordum. Ama görüntüler düşüncelerden daha güçlüdür. Bunu anlamıyorum. Görüntüler doğrudan yüreğe etki eder. Yürek bir şeyi gördüğünde onun o an gerçekleştiğinden emindir. Görüntüler çok eski olsa da mı? Yürek zaman tanımaz. O daima şimdi de yaşar. Bu onun en önemli anıdır. Daha doğrusu bildiği tek şeydir. Öncesi ve sonrası olduğunun bilincinde değildir. Bunu ben de ilk duyduğumda çok şaşırmıştım. Yani hayret etmiştim. Bir süper güç gibi bir şey bu. Beynin hayallerle gerçekleri ayırt edemediği, ikisinin de o an yaşanıyormuş gibi tepki verdiği zannettiği. O ama işte hayal gücümüzü nasıl kendi aleyhimize kullanıyorsak kaygı üreterek, bunu da kendi aleyhimize kullanıyoruz sık sık. Öfkelenmeler, nefret ettiğimiz şeyler. Bu kızgın olduğumuz anları tekrar tekrar yaşamak. Halbuki bunun tam tersini de yapabiliriz. Şimdi burada evet nefret konusuna da giriyor. Kısacık bir alıntım var. Çoğunlukla öfke, daha doğrusu nefret. Arada bir fark var mı ki? Elbette. Nefret eski öfkedir, diyor Meru. Bunu da açıklıyor uzun uzun ben ama tüm kitabı neredeyse aldığım için orayı almamışım. Nefretin eski öfke olduğu. Öfkelendiğimiz şeyleri tekrar tekrar zihnimizde iterek nefrete dönüştürmemiz. Ben de en azından o yok diye bir şey yaptım yani o kadar. Öfkeleniyorum sık sık ama en azından onları böyle nefrete dönüştürmüyorum. Ama öfke de yani bir sorun mu? Bunu da tartışıyorlar ya. Dur oraları ben almışım hemen anlatayım. Şu an ne hissediyorsun? Kızıyorum. Çok doğru. Kendi kendine kızan sensin. Antros senin bu eski öfkenden dolayı acı çekiyor mu acaba? Nasıl acı çeksin? Burada değil ki. İşte senin nefretin sadece sana acı veriyor. Antros bundan hiç etkilenmiyor. Öfke senin yüreğini yaralıyor. Onunkini değil. Bunu anlamıyorum. Nefreti hissediyor musun? Evet. Daha fazlasını anlaman gerekmiyor. Antros senin hayalinde var. Boynuzların, kulakların ve toynakların gibi sana ait. Hayalinde birine karşı mücadele edersen kendine karşı mücadele etmiş olursun. İçinden Antros'a hakaret ettiğinde kendi kendine hakaret ediyorsun. Evet, o içimizden kızdığımız şeyler aslında. Peki bunun çözümü, bununla ilgili de bir taktik veriyor. Antros'un kızgın olduğunu düşün. Bu konuda Kofi'nin zorlanmayacağı kesindi. Görüntüyü soluyarak yüreğine çek. Kofi şimdi soluk aldı. Şimdi düşmanının düşünü gerçekleştirdiğini ele veren bir görüntüsünü dışarı ver soluğunu. Kofi, Antros'u yüksek dağdan inerken gördü ve soluğunu verdi. Birkaç soluk alışverişinin ardından göğsü ısınmıştı. Bu egzersizi istediğin zaman yapabilirsin, dedi Meru. Yani bir daha asla öfkeli olmamayı öğrenebilirim anlamına mı geliyor bu?
Hayır, o saçma olurdu. Öfke çok değerlidir. Onun yardımıyla kendini koruyabilirsin. Bazen de kişinin kendi yolunu tıkayan engelleri ortadan kaldırmak için gereklidir, diyor burada ve ben öfkeyi biraz bu yönde kullanıyorum aslında. Anlık böyle yolum tıkandığında. Çünkü bazen işte insanlar sizdeki o gerginliği, o siniri görmeden yolunuzdan çekilmiyor. Yolunuzu açmıyor. Ya da işte yorulduğunuzda falan mesela bir anlık bir öfkeyle. O öfke değil aslında da bir güç gelir insana. Devam edersiniz. O açıdan önemli. Orada da kullanmak lazım. Kendi lehimize kullanmak lazım yani her şeyi. Ve artık kitabın sonlarına geliyoruz. Mesela aslında öfke değil, bağışlama. Antros'a artık asla güvenmeyeceğim. Bunu kim istiyor ki? Diye sordu Meru. Sen ve senin bağışlamakla ilgili gevezeliklerin. Büyük baba başıyla usulca dokundu ona. Bağışlamak ne yazık ki itibar yitirdi. Antros'un yaptığı şeyi iyi bulmak zorunda değilsin. Kendini haklı görmeye devam edecek, diye köpürdü torun. Bir dahaki sefere yine saldırabilir bana. En iyisi onun kokusunu alır almaz teslim olmalıyım. O zaman zahmete girmesine bile gerek kalmaz. Sen beni dinliyor musun gerçekten? Kofi irkildi. Büyük baba ilk kez sesini yükseltiyordu. Birinin seni incitmesine asla izin vermemelisin. Antros'la asla tekrar konuşmak zorunda da değilsin. Hatta onunla düşman da kalabilirsin. İstersen ömür boyunca. Onu bağışlamam gerektiğini sanıyordu. Bağışlamak, kendi yüreğini incitmekten vazgeçmek demektir. Daha fazlası değil. Burada da aslında bağışlamaktan neyi kastettik? Biz bağışlamanın da ne olduğunu bilmiyoruz belki de. O kadar az <laughs> bağışlıyoruz ki insanlara bir şeyleri. Kendi zihnimizle aslında barışmak. Kendi kurduğumuz, kafamızda ürettiğimiz o olumsuz senaryolarla yeniden yeniden yaşadığımız o öfkeli anları silmek anlamına geliyor aslında. Hiç, hiç böyle düşünmemiştim. Ve böyle olunca ne kadar zaten olumlu bir şey iyice olumlu oluyor. Ve kitabın son cümleleri. Uzun zamandır çoğu kitabın böyle son sayfasını almıyordum. Bu kitapta madem her yere aldık dedim, bunu da alayım. Meru'nun gözden kaybolduğu dönemece bakıyordu Ara. Daha sormak istediğim bir sürü şey vardı. Herkese benden selam söylemesini de isteyecek. Öğlene doğru yola koyuldu Kofi. Büyük babanın bütün o süre boyunca deniz kıyısında yaşayıp yaşamadığını bile bilmiyorum. Akşam havada tuz kokusu vardı. Şeklinde bitirmiş yazar. Demek ki Kofi denizi buldu. Denize ulaştı. Ben de artık bu karga seslerini, komşu gürültülerini, araba seslerini falan kesmeyeceğim bu yayınlarda. Biraz onlarla barışmayı, onlara öfke duymamayı. Zaten duyulmuyormuş sanırım. Ben onlara hep duyuluyor, çıkıyor zannediyordum. O kadar da çıkmıyor galiba. Ya da birazcık da çıksın yani, ne olacak. Burada sonuçta hayatın sırrını vermiyoruz. Ya da veriyor olsak bile bu gürültüler onu engelleyecek, anlaşılmayı o kadar da zor kılacak şeyler değil diye düşünüyorum. Çok çok güzel bir kitaptı. Kofi ve Bağışlama Sanatı.
Böyle bir çırpıda okuyup bir gece yarısı bitirmiştim. Sonunda aralarda böyle kendi babasından falan da bahsediyor. Burada dedesi. Ben de benzer şeyleri dedemle konuşmuştum zamanında babam hakkında. Böyle çok çok etkiliydi oralar. Duygusaldı. O kısımlarda gözyaşlarımı tutamadım. Kendimizi de bağışlamamız gerekiyor. Yani kendi yaptığımız hataları da böyle. Sürekli onlara takılı kalıyoruz bazen. Hep, hep onları düşünüyoruz. Pişmanlıklar sonra işte nefrete dönüşebiliyor. Kendine karşı duyduğun. Aslında insan en çok belki de kendini bağışlamalı. Kendine anlayış göstermeli. Bunu da böyle bir çocuk kitabından öğrenecek olmak, hem de böyle pratikleriyle, rehber eşliğinde yol göstere göstere, kafanıza vura vura değil ama böyle size sarılıp pat pat sırtınıza vurup beraber ilerleyerek öğrendiğiniz harika bir hikaye. Gergedanları da artık ayrıca seveceğim. Çok sevdiğim hayvanların yanına. Onlar da eklendi. Ne kadar böyle sinirli, sert görünüşleri olsa da tabii ki bu bir kurgu baştan sona ama o hayvanlara da bir sempatim oluştu. Çok teşekkür ediyorum beni buraya kadar dinlediğiniz, vakit ayırdığınız için. Başka kitaplarda, yeni kitaplarda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Ve bağışlama sanatından sadece öğrenmekle kalmayın. Sık sık uygulayın.